Gökhan, Gökhan okuldan aradılar.
Ne oldu lan? Niye, ne oldu?
Bahar bir kaza geçirmiş.
Ne kazası kızım?
Bilmiyorum ben, ne bileyim, kaza geçirdi. Koluna bir şey olmuş dediler. Hastaneye falan gitmemiz gerekiyor mu dedim.
Kötü müymüş? Gitmiş mi hastaneye çocuk?
Yok dediler ama bilmiyorum. Bence yalan söylüyorlar. Kesin çok kötü bir şey oldu bak.
Çabuk gidelim, çabuk gidelim hemen.
Hadi Banu Ali geç.
Çabuk çabuk sen de hazırlan hemen.
Arkadaşlar bugün hafta sonu normalde Bahar'ın etütü vardı. Banu Ali evdeydi. Montunuzu giyin de hemen bir an önce çıkalım.
Koş koş gidelim hadi.
Hadi gelin hadi çabuk. Gökhan ya inşallah önemli bir şey yoktur. Genelde böyle okulda yalan söylüyorlar biliyor musun?
Ne dediler sana? Ne dediler sana?
Ufak bir kaza geçirdi, bir şey yok dediler, ağlıyormuş ama. Yani canı yanmasa ağlamaz ki Bahar, biliyorsun.
Allah Allah. Nasıl olabilir ya?
Hemen bir an önce gidelim.
Hemen gidelim.
Banu Ali ablan normalde okulda hiç düşüyor muydu anneciğim? Bir yeri acıyor muydu? Bir söyle bakalım.
Anne hayır.
Düşüyordu tabii, yalan söylüyor bunlar. Düşmez olur mu ya? Her yerlere ben gidiyordum, bakın üstü başları berbattı.
Düşüyorlarsa demek ki bu sefer Gökhan çok kötü düştü ya da bir şey oldu. Gökhan yoksa biri falan mı itti ki? Ha? Kamera kayıtları vardı.
Öğrenelim bakalım.
Olmadı o kamera kayıtlarını izleyeceğiz tamam mı bugün?
Anne kolum çarpıyor hep.
Kolunu çarpıyor, kesin bir şey oldu Gökhan. Kırık falan yoktur değil mi? Öyle bir şey olsa sonuçta yani hastaneye götürürlerdi diye düşünüyorum.
Yok yok. Aynen.
Koş anneciğim koş ya. Bir önce hızlıca gidelim şu okula. Hayatım inşallah trafik falan yoktur ya. Acil gelin dediler çünkü.
Ya yoktur.
Bir arasa mıydık okulu tekrardan? Gerek var mı?
Bırak ya bırak, gidiyoruz işte ya. Çocuğun başına ne geldi acaba ya? Düştü mü ki ya?
Ambulans falan niye çağırmadılar acaba?
Okulun hemşiresi var ya, o tedavi etmişti ilk başta da. Şimdi kötü bir şey varsa biz götürelim hemen hastaneye.
Aynen. Bir de soralım bakalım nasıl olmuş yani, çocuk sürekli düşüyor normalde, bir şey olmuyordu. Bugün ne oldu? Bugün kendi sınıf arkadaşlarından fazla kişi yoktu hafta sonu kursu olduğu için. Belki de başka sınıftan birileriyle kavga ettiler. Banu Aliye hiç başka sınıftan birileriyle kavga ediyor muydu ablan?
Evet anne. Evet.
Kesin birisi itti bak bunu, ben sana söyleyeyim. Neyse gidince Bahar'dan her şeyi öğreneceğiz.
Bence de. Her şey öğrenir.
Neyse.
Şimdi söyler zaten gidince.
Kafası
Aynen öyle.
Bir
çarptı. Kafası hep çarpışıyordu.
Kafası mı çarpışıyordu? Ne diyor bu da, felaket tellalı ya.
yeri falan kanıyor muymuş söyledi mi?
Öyle bir şey söylemedi. Sadece gelseniz iyi olur, ağlıyor dedi. Çok ağlamış okulda çünkü. Uf, iyi trafik yok.
Öbür çocuklarla hep kafa kafaya çarpışıyorlardı.
Kafa kafaya mı çarpışıyordu? Kızım siz ne yaşıyorsunuz okulda ya? Burada trafik var.
Şuradan inelim.
Aynen hayatım, buradan gidelim hızlıca.
Kestirmeden gidelim.
Hayatım biraz hızlı sürsene ya. 20'de mi gidiyorsun?
Tamam.
Kaçta gidiyorsun? Anlamadım ki.
Ne yapabilirim ara sokakta, mecbur trafik kurallarına uyuyorum.
Tamam uyuyacaksan birazcık hızlı git ya. Çocuğumuz orada. Ne olduğu belli değil şu anda.
Tam şuraya geçeyim ondan sonra.
Uf, keşke görüntülü arasaydılardı beni. Gösterselerdi içim rahat ederdi birazcık. Ay trafiğe bak ya. Aman. Arabaların da şimdi geçeceği tuttu.
Geçtim geçtim.
Ya dörtlüleri falan yaksana. Acil durumumuz var sonuçta.
Tamam yaklaştık hemen geldik ya.
Çocuğa gidiyoruz. Tam az kaldı neyse şuradan.
Telaş etme.
Telaş etme diyorsun. Ne olduğunu bilmediğimden telaş ediyorum. Ya normal şartlarda bizi okula çağırırlar mı?
Anne ablama ne oldu?
Anneciğim bilmiyorum bilmiyorum.
Çağırmazlardı.
Acil gelin dediler.
Keşke gitmeseydi.
Keşke hakikaten göndermeseydik ama sen dedin doğru. Vallahi senin bir bildiğin var ya.
Ben sana diyorum göndermeyek diye.
Doğru, bugün göndermeyelim dedin.
Yatsın çocuk diyorum.
Dinlem.
Niye dinlemedim ben seni ya? Hadi uf, kırmızı mı yandı? Ya böyle bir şans olamaz. Normalde hıp hızlı gidiyorsun. Bugün kırmızı yanacağı tuttu Gökhan. Şu hale bak ya.
Evet, şansımız öyle denk geldi.
Heh, yeşil yeşil. Hadi devam et.
Ediyorum merak etme.
Hadi hızlıca. İleriden mi dönüyorduk? Yemin ederim hafıza kaybına uğradım şu anda.
Abi ya.
Telaşlıyım ya. Nereden döneceğimizi şaşırdım. Bir an önce gidelim.
Ama bastım gidiyorum ben, merak etme.
Şuradan mı dönecektik?
Baba 20
İleriden döneceğiz değil mi?
İleriden ileriden.
hızla git.
20 mi? Yok anneciğim 10'la gitsin. Hatta kaplumbağa gibi 5'le gitsin. Biz inelim koşalım isterseniz. Bak şurada polis aracı da var. Olmadı. Valla ben şikayet ederim biri falan ettiyse Gökhan.
Tabii ki ya, hesabını soracağız. Ne demek biri itebilir ya?
Valla aynen öyle. Zaten kamera sistemi var ya.
Benim çocuğumu kimse itemez.
Kamera sistemi var ya. Kusura bakmasın öyle itme yok. Bizim çocuğumuz hiç kimse itmiyorsa kimse de bizim çocuğumuzu itip kakamaz öyle.
İtmeyecek tabii ki.
Ya öyle bir şey söylemediler ama Gökhan.
Bakacağız şimdi, belli olur.
Geldik geldik, hadi inelim hemen. Banu Ali park edemedin mi daha?
Ettim ettim inle.
Ettin hadi. Dur Banu Ali'yi de alayım ben. Hadi anneciğim gel çabuk. Ablan yukarıda, ne oldu acaba, gel. Hadi biraz hızlı yürüsenize ya. Ne uyuşuk uyuşuk yürüyorsunuz. Kim bilir ne oldu çocuğa.
Geç geç geç, sen biliyorsun okul hadi.
Hadi geç anneciğim. Ablanın sınıfı neredeydi?
Hayırlı bırak.
Hadi hadi. Neredeydi Banu Ali ya?
Bahar ya.
Ablanın sınıfı ne tarafta kızım?
Hangi sınıf? Neresi sınıf?
Ne taraf bu taraf? 3A, 2A. Neresi?
Kimse de kalmamış. Herkes gitmiş, çocuk kalmış sadece ya.
Allah'ım yarabbim, niye bu çocuğu tek başına bıraktılar? Öğretmeni falan var mı yanında?
Hangi sınıf?
Bahar?
Işık falan yok mu bu sınıfın ya?
Anlamadım ki Bahar. Kızım ne oldu? Ne oldu koluna? Nasıl ağlamış, şu elini yüzünün haline bak ya.
Ne oldu kızım? Geçsene bir. Düştün mü sen?
Nasıl kızarmış, çizilmiş resmen kolun. Ne oldu?
Ama ben çantamı çirkin dediler. Ben de o yüzden yaptım.
Anneciğim anlat bakayım, nasıl oldu bu? Nasıl oldu?
Kendim düştüm.
Kendin mi düştün? Bak doğru söyle, birisi falan mı itti seni?
Çek elini bakayım bir. Her yanı çizilmiş.
Baksana nasıl çizilmiş ya. Nereye çarptın kızım?
Nasıl düştün?
Kombinin üstüne falan mı düştün?
Ben oyun oynuyordum da böyle düşemiştim.
Hani sınıfta çocuklar yok, kimse yok.
Evet, niye arkadaşların yok?
Nereye gitti onlar?
Nerede sınıfındaki arkadaşların?
Gitti mi herkes?
Gitti.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Senin sınıfından kaç kişi vardı bugün etütte? 4 kişi vardı. Diğerlerinin hepsi yabancı mıydı?
Evet.
Bir şey olmuş söylemiyorsun. Bak söyle anneciğim.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Birisi mi itti seni?
Dışarıda düştün değil mi? Sınıfın dışına düştün.
Dışında mı düştün, burada mı?
Evet.
Dışarıda düştüm.
Dışarıda düşmüş. Kameralar var zaten. Sınıfın içinde de var. Hemen şimdi gidelim. Öğretmene söyleyelim. Kameraları kontrol etsinler. Bahar'ın da burasına bir pansuman yapsınlar. Ondan sonra biz götürelim hemen bunu.
Hemşire niye pansuman yapmadı şimdiye kadar sana?
Bu istememiştir korkudan.
Anne.
Sen mi istemedin?
Yapardı yoksa.
Ya var ya, yemin ederim sinir hastası oldum ya.
Hadi. Hadi gidelim, hadi çabuk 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 kalk. Çantanı mantanı al. Nerede çantan? Tamam, ben çantanı aldım.
Çantanı al.
Şuna bak, doldurmuş çantasını alıyor.
İstemiyor bak, bir şey olmuş Gökhan, bir dakika, bu bir şey olmuş bize anlatmıyor. Bak Bahar bir şey olduysa anlat diyorum. Kameraya bakacağız birazdan. Kamera sisteminden izleyeceğiz.
Birisiyle falan mı kavga ettin?
Sen Bahar Ali sen bilirsin, sınıfta böyle küs olduğu biri var mı? Veya okulda kavga ettiği biri var mı?
Kavga ettiği ya da.
Bilmiyorum ki ben.
Bilmiyorum diyor.
Bahar tamam hadi kalk o zaman, olmadı. Sen buradaki hemşire yaptırmıyorsan o zaman gidelim. Normal bir hastanede pansuman yaptıralım
Hastanede
Tamam.
koluna. Kalk.
Senin çantanda eksiğin falan var mı? Gelmişken onları götürelim dolabında. Hangisi senin dolabın hangisi?
Evet.
Göster bakayım.
Senin dolabın nerede? Hadi kitaplarını da alalım.
Bir bakalım dolabına da bakalım.
Kitaplarını unutuyorsun genelde.
Merak ettim dolabını.
Evet. Tamam aç hadi anneciğim.
Oo, senin dolabın o mu?
Aa kitaplara bak bir sürü. Baksanıza zaten burada kocaman bir Bahar yazmış öğretmeni.
Anne.
Efendim kızım.
Benim dolabımı da çok dağınık.
Çok mu dağınık bak.
Senin sınıfına da girelim bakalım mı bari gelmişsin.
Evet Banu Alya'nın sınıfına da gidip bakalım. Arkadaşlarımız merak ediyordu. Bu kitabını mı unuttun sen? Hı. Dünden normalde bunu alacaktı arkadaşlar. Bu kitabını da unutmuştu. Bak koyalım şöyle.
Ama ne kadar düzenli dolap, farkında mısın?
Evet Bahar'cığım seni tebrik ediyorum anneciğim, ne kadar güzel düzenli.
Evet. Aslında benim dolabım böyle karışık karışıktı.
Öğretmenin düzenlemiştir o zaman senin.
Hayır, ben düzenledim.
Aferin anneciğim sana. Bahar kolun iyi mi?
Hadi Banu Ali'nin sınıfına bakalım gel.
Bak doğru söyle lütfen anneciğim. Sabahtan beri o kadar korktum ki.
Benim sınıfıma bakın.
Hadi gel Banu Alya'nın sınıfına da gidelim anneciğim hadi. Niye gitmek istemiyorsun? Ne istiyor bu çocuk Allah'ını seversen ya?
Ben biliyorum onun ne istediğini. O muhtemelen onun kolu acımadı.
Ne istiyor?
Düştü ama acımadı. Bizi bilerek getirtti buraya. Kendini hamburger falan yedirttirecek.
Öyle mi Bahar?
Ondan.
Kolun acımadı mı senin? Sen niye ağladın? Ağladı dediler. Çok mu ağladın? Tamam hadi bir şey olmaz. Kalk artık. Gel hadi Banu Alya'nın bir de sınıfına gidelim.
Gel, gel hadi gel. Gel gidelim.
Hadi kalk. Hadi gel. Banu Alya'nın sınıfını arkadaşlar daha önce hiç görmemiştiniz.
Anne benim sınıfımda kamera var.
Kamera bütün sınıflarda var anneciğim burada zaten okulda. Evet arkadaşlar burası da Banu Alya'nın sınıfı.
Benim yerim.
Oo. Ne?
Sen burada mı oturuyorsun?
Evet.
Tam öğretmenin karşı.
Öğretmeninle karşı karşıya.
Burada oturuyordum.
Aa Banu Alya evet Gökhan orada oturuyordu. Bak buraya almış öğretmeni. Banu Alya'yı sürekli görmek istiyorsa.
Evet, ön tarafa aldı.
Ne kadar güzel, şuna bakar mısın?
Bu sınıf daha güzelmiş. Bari senin sınıfından güzelmiş burası vallahi.
Ama babası o artık 3. sınıf oldu. Genç kız da adım attı.
Evet.
Banu Alya daha küçük.
Hadi senin dolabını göster bir de bize.
Hadi göster dolabın nerede?
Onun dolabını görseniz şaşarsınız.
Aa, acaba çok mu dağınık arkadaşlar? 1, 2, 3. Yo idare eder bence Banu Alya'nın dolabı da. Gayet güzel.
Sırlarla kaplı.
Hii, aa, ne kadar çok sticker'ın var senin öyle.
Evet. Öğretmenim verdi.
Niye aldı çocuğun sticker'ını kızım?
Anne o bana verdi sanki.
Ablam mı vermişti zaten?
Anne bu bunun.
Sizi buradan hamburger yemeye götüreyim mi?
Evet.
Hamburger yemeği kim istiyor?
Bir şartla. Gel Banu Alya. Gel Banu Alya.
Tamam.
Şurada ne yazıyor? Okursan götüreceğim seni bak.
Hadi okusun bakalım.
Bekle yavaşça şimdi.
Tamam bekle.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
E, T, M, T.
Evet.
Değil mi?
Aferin sana.
Yanında ne yazıyor? Diğer yanına. O kolay oldu.
Değil mi?
Evet.
Evet oku bak.
A, T, I, A, M, T.
Evet okusu. N. Evet.
Antı.
Anladım.
Ant, aferin sana.
Bildi, aferin, hadi gidelim o zaman.
Çak anneciğim, çak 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 çak. Babası şurada da var birkaç tane kelime. Onlardan da okusun o zaman.
Ha, şunu oku bana, şunu. Şunu yazıyor şurada.
Ay evet, onu okuyabilecek.
Anne.
Hii, yavrum.
Nasıl bildin anneyi ya?
Bilir benim kızım.
Şunu oku.
Bana ne soracaksın?
Hadi, hadi
Hadi.
Anne.
bileceğim hadi.
Hayır hayır, şurası anneciğim. Hadi oku. Baş.
N.
Evet.
A. N.
Hayır.
H. N. I. N.
I değil ama iyi ya bu.
Söyleme, kaybettim.
Heh. Hayır hayır ya, kaybetmedi.
N. I. N.
Evet. Ni.
Niye?
Nine.
Evet nine. Çak anneciğim, çak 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 çak.
Bana üç basamaklı doğal sayıları. Anne bak, biz bu sayıları öğrendik.
Aa, 0, 1, 2, 3, 4. Etkinliklerine bak Banu Alya'nın.
Bakın bu harfleri öğrendik.
Aa. Aa, baksana ne kadar da güzel böyle rengarenk yapmışlar ya.
Evet, çok güzel olmuş.
Bizim zamanımızda böyle değildi, farkında mısın? Bir fiş vardı şöyle,
Evet.
Bana ne soracaksınız?
fişlerden yapıyorduk. Evet, onlar da mevsimler. Nasrettin Hoca'yı çizmişler, baksana ne güzel.
Anne onu ben yapmadım ki.
Evet.
Sen o gün okula gelememiştin herhalde anneciğim, hastaydık ya. Hadi artık çıkalım mı okuldan?
Anne hem bu var. Ben okula başladığımdan beri var.
Anne bana ne soracaksınız?
Sizin sınıfınızda televizyon yok mu?
Var.
Akıllı tahta şurada açılıyor ya, baksana her şeyi biliyorlar.
Nerede?
Ancak kilitlemiş olabilirler belki.
Yok.
Hayır hayır, kilitli orası. Ancak kilitli.
Ha, onun içinde mi?
Bak burada kilit var ya. Sağa çevirerek hareket ettirin. Aa, ben açtım. İçinde.
Ha.
İstedikleri zaman iki taraf tahta oluyor. İstedikleri zaman açıyorlar.
Tamam, kapatın, kapatın, tamam.
Böyle slide falan gösterisi yapıyorlar.
Güzelmiş. Hadi gidelim o zaman hadi.
Hadi artık çıkalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kişi.
Gidelim notlarımızı asıyoruz.
Banu Alya'nın sınıfı 12. Bahar'ın da 12 sanırım. Efendim.
Anne kendim asayım mı?
Aa, Banu Ali askıya kendini asıyor. <laughs> Ya montunu asacaksın, kendin değil. Hadi çıkalım artık şu okuldan.
Hadi gidelim.
Şimdi ne yapıyoruz babası?
Ben bunlara artık söz verdik hamburger yemek. Bahar'da şuranın pansuman yaptıralım ondan sonra.
Ya Bahar anneciğim şöyle yapalım. Bence hamburgeri sonra yiyelim.
Ne?
Size çok güzel böyle kabarık elbiselerden bakalım mı? Elbise istiyoruz biz.
Ya hadi gelin hadi.
Bahar Banu Ali değil mi?
Evet.
Ya Bahar hala ne istiyor babası? Ben anlayamadım. Sen anladın mı?
Ben de anlamadım ya, yapmaya çalışıyor kızım.
Bahar kalksana.
Kolum acıyor acaba, götüreyim gel yapsınlar.
Kolun mu acıyor? Ne istiyorsun? Bak söyle, onu yapalım. Söyle. Bir şeyden çekiniyor.
Neden çekiniyorsun kızım? Kimden çekiniyorsun?
Söyle bakalım. Ne oldu?
Ben bir kameraları kontrol edeyim. Ne olur olamaz. Bahar konuşuyor bir şey var öyle.
Sen bir bak gel. Gökhan'cığım bir şey var mı yok mu?
Tamam. Tamam.
Biz burada bekleyelim. Ben de o arada derdini anlamaya çalışayım.
Tak şunu sırtına. Sırtına tak sen bunu.
Onu bana ver istersen. Anlat bak. Baban da gidiyor. Söyle ne oldu? Ne istiyorsun? Niye böyle üzgünsün?
Hamburger istiyorum.
Anneciğim anlat diyorum bak.
Anne aslında okulum o kadar acımamıştı. Sesi koştura koştura gelince üzüldüm.
Ay kıyamam. Görüyor musun? Bizi yanında istemiş. Ondan olmuş.
Gel hadi gel aşkım benim.
Aşkım biz senin için uçarız uçarız.
Gel. Gel.
Sen yeter ki iste.
Gel aşkım benim gel. Gel hadi gidelim hadi gel.
Üzülme hadi.
Gel.
Demek bizi yanında istemiş. Arkadaşları da yanında olmayınca üzüldü benim kızım tek başına.
Evet.
Hadi yürüyün bir an önce çıkalım.
Hadi görüşürüz.
Kızlar şimdi nereye gidiyoruz o zaman? Bahar, Banu Alya.
Burada
Burada ebelemeç mi oynuyoruz?
Evet.
Gökhan burada ebelemeç oynayalım diyorlar. Oynar mısın sen de?
Ben nasıl oynayayım, nasıl ebelemeyeceğim ya?
<laughs> Banu Ali ben oynamıyorum. Ben size nasıl yetişeyim ya?
Kim ebe?
Okulun bahçesinde ebelemeç oynamayan ne bileyim.
Ben ebeyim. Ebe. Banu Ali ebe.
Ya hadi çıkalım da kıyafet bakmaya gidelim.
<laughs> Tamam ebe benim, hadi çıkalım hadi.
Hadi gelin anneciğim hadi.
Hayır.
Daha kıyafet bakacağız ama. Böyle prenses elbiselerinden istemiyor musun Banu Ali sen? Böyle pembiş güzel kabarık bir elbise yakışmaz mı sana?
İstiyorum.
Ne diyorsun? Hadi çıkalım gidelim o zaman.